Arkadaşlar herkese yeniden bir Free Fire Max bölümünden daha selamlar. Bugün sizlerle beraber bendeki eksik olan 2-3 karakterden birini nihayet bugün marketime geldi, alacağım. Videoyu geçmeden önce videoyu like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız diyeyim, ben videoyu geçeyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi Orta Doğu ve Balkanların en max hesabımın içerisindeyim. Şu an yanımda Yunus var. Yunus kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eyvallah kiral. Arkadaşlar bugün dediğim gibi bende bazı eksik karakterler var. Evet çok az. 2 tane ya da 3 tane var. Onlar da bugün markete gelmişler. Bir tanesi bu bayan arkadaşımız Notaro.
Go fast or go home.
Yok Notora. Otto ve Buya 2021'e özel olarak gelen Leon. Arkadaşlardan yeni bir karakteri olduğu için ben bu Leon'u almak istiyorum. Siz ismini göremiyor olabilirsiniz ama ben şöyle göstereyim Leon'u. Bu şekilde arkadaşlar Leon diyor ki yükselen bir yıldız basketbol yıldızıdır diyor. Özelliklerine bakalım. Çatışmadan kurtulunca 5 CP doldurur diyor. Tabi bu seviye 6 için 30 CP diyor. Çatışmadan kurtulduğunda canını bayağı güzel yeniliyor. Yani o yüzden bu karakteri kesinlikle alacağım arkadaşlar ben Leon'u. 599 taş normalde ama ben de indirim bileti olduğu için de arkadaşlar bir tık daha indirim yapıyor ve 499 taş karşılığında yeni karakterimizi bir alıyorum. İkisini de kuşanacağım. Şu an bir kuşan diyeyim. Ve arkadaşlar eyvallah kanka, eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi arkadaşlar geleceğim karaktere, bu karakterle beraber oynayacağım. Leon'u aldık. Bunu maxlamamız lazım tabii ki de. Bütün özelliklerini aktif etmek için Leon karakterimizi aldık gördüğünüz gibi. Ve hemen seviye atlat tuşuna basıyorum ben. Hızlıca seviye atlatacağım moruk.
Yapıştır.
Eyvallah. Şimdi hızlı bir şekilde atlatıyorum arkadaşlar farkındaysanız. Seviye kaça getirdik oğlum? 5 yaptık. Ama çok gitti benim puanım. Seviye 6'da yaptım arkadaşlar. Kuşanmayacağım bunu. Evet seviye 6'ya kadar, yani max seviyeye kadar getirdim.
Bas.
Kilitlerini de açacağım arkadaşlar. Kilitlerini de açalım. 5 ve 10'da verdik. Gayet güzel. Bütün kilitlerini de açtım abi. Şimdi Ronaldo'nun kalkanına zaten bir nerf gelmişti arkadaşlar. Bakalım bunun pasif özelliği bu arada aktif olmadığı için pasif, yani kendinden özelliği değiştiremiyorsunuz. Kalkan koyamıyorum. Bakalım nasıl olacak, bir bunu maç içerisinde deneyelim ama bu karakterin özel bir de güzel bir kombin yapacağım. Ve evet arkadaşlar Leon karakterimizi şu şekilde giydirdim. Bu arada nasıl buldunuz üst başı? Bunu da yorumlara yazarsınız. Ve profesyonel olduğumuz mod 4 vs 4'te hem yeni karakterimiz Leon'u bir test edeceğim. Hem de bir özelliğine bakalım ne kadar aktif bir şekilde kullanılacak. Güzel mi değil mi bir karar verelim. Arkadaşlar ilk el silah elinden başlıyoruz.
Özelliği iş yapacak mı? Sağ tarafta işaretledim.
Ronaldo'ya hiz lazım. Ama buradan adam geliyor. Çık lan.
İki kişi var.
Manyak çık lan. Adam çalı hocam, bir dakika dur. Çalı.
Oo, kafa vurdu bana.
Çalı. Ha öyle alırsın beni, gel gel. Aynen aynen kanka. Aynen aynen yumrukladım bak şu an aldım beni aynen aynen. Hayır hayır orada. Hayır bir Ronaldo'ya ihtiyacım var.
Ortada bir kişi var.
Aa çatışmadan kurtuldum, canım artıyor. Oo canım artıyor bak görüyor musun? Oha çok iyi.
Bakacağım.
Çatışmadan kurtuldum, canım artıyor. Oha kanka.
Aa, 5-5 geliyor. Çok iyi.
Ay bu da düştü. Bak şimdi bak çatışmadan kurtuldum. Ver can ver can ver. Can lazım. Ronaldo'ya can lazım. Lazım.
Ateş etmeye başlayınca duruyor mu tekrar?
Oğlum can dolduruyor lan bildiğin. Bu ne?
Efsane karakter.
Oha, bir can basalım hocam. Oha, Leon yalnız efsaneymiş ha. Oha.
Düşman görüldü.
Bu arada arkadaşlar Leon'u siz nasıl buldunuz? Bence efsanevi bir karakter olmuş gerçekten. Efsane ya, çok iyi lan. Evet, iki kişi kaldılar. Şuradan bunu da vurursam bence bir şeyler yapabiliriz ayrı.
Arkanda var.
Gördüm gördüm. Çok iyi vuruyor bu arada ya Keko.
Arkanda.
Oğlum nerede bu? Abi manyak buradaymış.
O ne ya? Ha.
Ay hocam korktum lan. Abi benim kit bulmam lazım ya. Kit var mı lan? Ne bitmez maçmış. Miladerim.
Koştukça can veriyor bak. Koş be.
Koştukça değil, çatışmadan kaçtıkça kanka bu arada. Ve aldık maçı.
Hayda.
Güzel. Gayet güzel.
Bir tane geliyor. Bu da düştü. Dibinde. Helal, çok iyi çok iyi. Yukarıda merdivende gördüm.
Seni kaldırabiliyor muyum?
Yo yo yukarıda ya gelirsen kaldırırsın da.
Bekle. Aa gördüm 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 gördüm.
Gördün değil mi adam bak orada.
Oğlum alacağım seni. Sakin ol ve maç biter mi? Yo.
Yo yo düşürdüğümü vurdu bizimki. Aşağı atladı gidiyor.
Kaçıyor kaçıyor. Yakalayın yakalayın, kaçıyor. Yakalayın onu. Boom. Boom. Ve GG arkadaşlar. Güzel. Şuradan ben birazcık bir şeyler alayım ya hocam. Ufuk açısı ufuk açısı ne varsa.
Çekişmeli.
Güzel maç, güzel maç, güzel maç hocam, güzel. 2-1 oldu, devam.
Bayağı vurdum bir tanesine.
Aa ben bir tanesini vurdum.
Düştü o.
Hocam bunu çaldınız.
Evin içinde de var.
Ayıptır be. Ay bu neymiş lan? Ay evin içinde varmış hocam adam. Bir dakika dur beni şey... Aa arkamdan geldi ya. Lanet olsun, arkamdan geldi. Şu an 2-2 oldu arkadaşlar durum. Vaziyet bir tık kötü.
Biz ileri geçiyoruz onlar kovalıyor. Biz ileri geçiyoruz onlar kovalıyor.
Evet, ama böyle giderse kanka sistematik bir şekilde 4-3 biz kazanıyoruz yani.
Kazanırız doğru. Aynen öyle.
Çünkü silah elinde birazcık fena yaptık bunları da. Şuradan geliyorlar kanka. Muhtemelen buradan gelecekler. Dur bakayım böyle bekleyeyim. Ha geliyor bak, çalı olmuş geliyor kanka hemen önümüzde. Çalı bak, çalı çalı, gitmeyin oraya.
Sağda da iki kişi var.
Baba beni görmüyorum zannediyor da. Ne oldu lan ha?
Çok iyi.
<laughs> Çalı olunca görünmüyor musun sen ha? Ha Alina. Ay yapma ama neredesin? Kim beni vurdu? Ya aga be oradalarmış lan. Aa adamsın lan. Kim lan bu?
Duvar attı.
Adam kral be. Helal olsun sana kral. Kral helal olsun kral. Kralsın kral. Nereden vuruyorlar? Aa adam var. Adam var, bir dakika dur.
Vurdum ben bayağı.
Lan hayırdır oğlum, ne istiyorsun?
Canı çok az onun.
Ne al al. Al al al. Heh, heh. Heh, ne oldu? Heh. Kral bunları mı istiyorsunuz? Ben anlamadım ki arkadaşlar ya. Hayır hepinizi teker teker alayım mı? Nerede lan o? Ay hocam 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 aman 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 kafayı yedi direkt.
Helal.
Kafayı yedi aman aman.
Bak 3-2.
Evet 3-2 oldu. Usta Yıldız oldu. MVP oldu. Son maç olabilir arkadaşlar. Olsun artık. Bu adamlar biraz sıkıntı adamlara benziyor. Kazanalım gidelim hocam, yolumuza bakalım ya.
Mantıklı.
Vallahi birazcık sıkıntı abilere benziyorlar. Kazanalım yolumuza bakalım kafasındayım arkadaşlar şu an. Yapacak hiçbir şey yok yani. Birazcık ağır abilere benziyor bunlar. <laughs> Koşuyoruz efendim. Koşuyoruz. Oğlum bir dakika dur, nereye vuruyorsunuz? Abi bir tanesi AFK mı bizden? Aa adamlar karşıda kanka bu arada, gördün mü? Çok sıkıntı.
Evet.
Uzak istiyorlar ha. Uzak savaş. Uzak. Aa adam geliyor kanka. Sağdan adam geliyor. Bak şimdi bekle. Gel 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 kardeş, gel gel gel.
Aldım yakın silahını.
Oha. Helal, güzel.
Var mı pushlayan? Yok.
Yok. Bekle.
Tamam, bas can. Onu bitirelim hemen.
Aynen. Güzeldi ama.
Oo, İki kişi solda.
Evet, bunların hepsi buradan rushlıyor kanka.
Uy, bir sniper attım var ya adama.
Bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti. Buna rushlamamız lazım ve arkadaşlar GG VG buya buya hallelujah efendim.
Vurdum. Buz kıran.
Gayet tatlıydı bu arada ya. Mük. MVP şeklimiz.
Hayda.
Yeni karakter, yeni. Bu arada efsane olmuş karakter yani. Leon'la güzel işler başarttık ve MVP olmuşuz. Ve atla birlikte Leon karakteri gerçekten güzel duruyor. 7 kill birden çıkarttım. Yunus'a bana eşlik ettiği için teşekkür ediyorum. Ben videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım da bölüm hoşunuza gitmiştir. Başka Free Fire Max bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.